Merhaba, bu videoda size geçtiğimiz Mart ayında Doğan Kitap tarafından yayınlanan Oylum Yılmaz'ın Doğa Yürüyüşleri isimli deneme kitabından söz etmek istiyorum. Oylum Yılmaz benim yakın arkadaşlarımdan bir tanesi ama bu videonun nedeni Oylum Yılmaz'ın benim yakın arkadaşım olması değil, Doğa Yürüyüşleri'nin çok iyi bir kitap olması. Zaten biliyorsunuz ben bu videoları sevdiğim, başkalarının da okumasını çok istediğim kitaplar için yapıyorum. O kitapların tanıtımını yapmak amacıyla yapıyorum. Doğa Yürüyüşleri de o kitaplardan bir tanesi. Ne anlatıyor Doğa Yürüyüşleri? İsminden de anlaşılacağı gibi doğaya yaslanan, doğayı yanına alan, ortak eden edebiyatın ne olduğu, nasıl olması gerektiğine dair denemelerden oluşan bir kitap. Oylum Yılmaz, Çağdaş Türk Edebiyatı'nın çok önemli yazarlarından bir tanesi. iki bin on iki yılında Cadı isimli romanı yayınlandı. iki bin on yedide Gerçek Hayat yayınlandı ve Duygu Asena Roman Ödülü'ne layık görüldü. iki bin yirmi üç yılında da Ağaçların Rüyası isimli romanı yayınlanmıştı. Romanlarında dert ettiği meseleleri doğa yürüyüşlerinde masaya yatırıyor Oylum Yılmaz. Nedir bu meseleler? Bunların en başında kötülük geliyor. İnsanın karanlığı, insanın içindeki kötülük. Buradan yola çıkarak da doğayla olan etkileşimimizi edebiyat açısından bakarak irdeliyor, sorguluyor Oylum Yılmaz. Diğer bir mesele de yine tüm bunların gölgesinde olan kadın sorunu. Her alanda olduğu gibi edebiyatta da hakimiyetini ilan etmiş olan eril zihniyete bir itiraz, bir kafa tutuş bu denemelerde, tıpkı Oylum Yılmaz'ın romanlarında olduğu gibi. Çok önemli bir soruyla yola çıkıyor bu kitap. Edebiyat doğanın dili olabilir mi? Bunu başarabilir mi? Bunu başardığını aslında bu konuyla ilgilenen okurlar ve yazarlar çok iyi biliyorlar. Çünkü edebiyat tarihi boyunca doğanın dili olmaya çalışmış birçok yazar var. Oylum Yılmaz da bunlardan bir tanesi. Özellikle Ağaçların Rüyası'nda ağaçların dili olmaya çalışan bir roman yazdı. Kitap Asuman Kafaoğlu Büke'nin ön sözüyle açılıyor. Ben e, Asuman Kafaoğlu Büke'yi çok severim. Yıllardır takip ediyorum. Kitap incelemeleri, eleştirilerini e, çok severek, e, güvenerek ta- takip ettiğim bir yazar. E, harika bir ön söz yazmış bu kitaba. Bu ön sözden bir iki alıntı size okumak istiyorum. Çünkü bu kitapta neyle karşılaşacağımızı e, çok iyi anlatan Alıntılar bunlar. Şöyle diyor bir yerde Asuman Kafaoğlu Büke, ve her yolculuktan armağanla dönülür. Daha önce sahip olmadığım yeni bir şey eklenir benliğine. Doğa yürüyüşlerimizden bende bir düşünce kaldı. Özgürlüğün ancak yalnızlıkla ulaşıldığı fikri. Diğer bir yerde de şöyle söylüyor. Şimdi bütün bu anlatılardaki bir sözcüğü değiştirsek, doğa yerine vahşi doğa desek, kadınla ilgili imgeler bir anda çöker. Vahşi doğa erkeğin macerasıdır çünkü. Zerdüşt gibi tek başına bir dağda ya da Robinson gibi bir adada betimlenmez asla kadın kahraman. Kadının yalnız kalması sistemde bir sapmadır çünkü. Toplum kadını asla yalnız bırakmaz. Kaderine terk eder belki ama onu rahat bırakmaz. İşte bu kitaptaki denemelerde Oylum Yılmaz binlerce yıldır kaskatı sınırlarla belirlenmiş sosyal rollerinden sapma öneriyor okura. İyi denemelerin her zaman yaptığı şekilde yeni düşüncelere açılıyor. Dahiyane bir duruşla sisteme karşı koyma planı sunuyor bize. Edebiyat yaşadığımız dünyadan, toplumdan, coğrafyadan bağımsız düşünülebilir mi? Bugünün dünyasını düşündüğümüzde iyice çürümüş, gitgide daha da kötüleşen bir dünya ile karşı karşıyayız. Elbette birçok güzellik var ama her güne özellikle bu coğrafyada son birkaç senedir korkunç olaylarla uyanıyoruz. Hangi birine üzüleceğimizi şaşırıyoruz. Zengin ve yoksul arasındaki fark çoğaldı. Hem ağaçlar, hayvanlar, canlı türlerinin yüzlercesi her gün yok oluyor. Birçoğu nesli tükenmek üzere. Buna rağmen insanın doymazlığı devam ediyor. Çok az sayıda bir kesim nüfusun, dünya nüfusunun işte belki binde birlik bir kesimi dünyanın geri kalanının kaynaklarını tüketerek yaşıyor. Şimdi tüm bunların Doğa Yürüyüşleri isimli bir edebiyat denemelerinden oluşan bir kitapla ne ilgisi var? Çok ilgisi var. Kitabın bir yerinde Oylum Yılmaz diyor ki, kötülüğü içinde aramayan insan için dünya, doğa, olağan ve olağanüstü yekpare bir kötülüktür çünkü. Doğayla insan arasındaki bağ yüzyıllar öncesinde koptu. İnsanın yerleşik düzene geçmesiyle, tarım toplumuna geçmesiyle biz o bağı kopardık. Artık doğayla başka bir etkileşim içindeyiz ve bu etkileşim aslında o kadar kötü bir etkileşim ki dünyanın ve doğanın canına okuyan bir insan türü olarak yaşamımızı sürdürüyoruz. Bu her şeye yansıyor. Şimdi bugün artık tüm bunlardan bağımsız bir edebiyat düşünülemez. Ben bir okur olarak doğaya yaslanmayan, doğaya ve dünyaya, yapılanlara E, kayıtsız kalan bir edebiyatın e, tercih etmiyorum. Doğa yürüyüşleri de bu meselelere bir bakış açısı getiriyor. Dokuz denemeden oluşuyor kitap. Oylum Yılmaz şu anda Londra'da yaşıyor. Büyükada'da doğmuş ve çocukluğunun büyük bir kısmı Büyükada'da geçmiş. Sonra İstanbul'da yaşamış, Bodrum'da yaşamış yaşamının bir bölümünde ve yaşadığı tüm bu yerlerde doğanın içinde e, yürüyüşlere çıkıyor. Bu yürüyüşler sırasında da edebiyata dair, e, sonuçta yaşama dair, insana dair e, birçok şey düşünüyor ve bunları yazıya döküyor. Bu yazıya döktüğü metinler birçok edebiyat eseriyle ve yazarla bağlantı kuruyor. Oylum Yılmaz zaten yıllardır kitaplarının yanı sıra kitap incelemeleri, kitap eleştirileri yazan bir yazarımız. Oylum Yılmaz bu denemelerde yürüyüşlere çıkıyor yaşadığı yerlerle ilgili. İlk denemede Londra'da yaşadıkları bölgeye yakın bir yerdeki ormanın içinde yürüyüşe çıkıyor ve meşe ağaçlarının içinden yürüyor. E, meşe deyince tabii ki aklımıza e, Latife Tekin gelecek ama sadece meşelerden dolayı değil. E, söz konusu e, doğa olunca, yoksulluk olunca, insanın karanlığı olunca, iktidar er, eril hakimiyet olunca e, Latife Tekin'e yolumuzun düşmemesi mümkün değil. Ormanda Ölüm Yokmuş, Unutma Bahçesi, Muinar, Sürüklenme, Manves City, Zamansız. Oylum Yılmaz tüm bu romanlara göndermeler yaparak Latife Tekin edebiyatını anlatıyor bize. Ve diyor ki Latife Tekin'in edebiyatından yola çıkarak, madem doğayla olan bağımızı kopardık yüzyıllar önce ve bugün bu bağ koptuğu için gitgide artan bir kötülüğün var olduğu bir dünyanın içinde yaşıyoruz. O zaman acaba insanlıktan çıkarak, insanın dışına çıkarak bir çözüm yolu bulabilir mi edebiyat? Doğayla bu şekilde başka bir bağ kurabilir miyiz? Bu arada tüm bu denemelerde geçen doğa bizim bildiğimiz, alışık olduğumuz bir doğa değil. Bu anlamda da ezberimizi bozuyor Oylum Yılmaz. Bu vahşi bir doğa. Ele geçirilemez bir doğa. Bu doğayla uyum sağlayabilmemiz, etkileşime geçebilmemiz için bizim doğaya uymamız gerekiyor. Emek harcamamız gerekiyor. Onu anlamaya çalışmamız gerekiyor ve tüm ne yaparsak yapalım bu doğa bize hiçbir şey vaat etmeyen bir doğa.
Bizi kendimizle, insanın gerçeğiyle yüzleştiren bir doğadan bahsediyor. İşte Latife Tekin edebiyatında da tüm bunların içinden geçerek bir yürüyüş gerçekleştiriyor Oylum Yılmaz. Bu yürüyüşe okurunu da ortak ediyor ve biz Oylum Yılmaz'ın o şahane cümleleriyle birlikte Latife Tekin edebiyatının içinde yürüyoruz. Daha sonra tahmin edeceğiniz gibi hangi isim olabilir? Halikarnas Balıkçısı tabii ki. Bu sefer de Oylum Yılmaz Bodrum'da Turgut Reis'te bir yamaçta yürüyüşe çıkıyor. Böyle yamaçlar kaldı mı Bodrum'da? Evet. Neyse ki hala birazcık nefes alabileceğimiz yerler var. Tüm Bodrum'daki o korkunç yapılaşmaya, yazın buraya gelen o hunhar kalabalığa rağmen nefes alabileceğimiz yerler hala henüz var. Ee, bu bölgede yürürken Halikarnas Balıkçısı'nın edebiyatını anlatıyor bu sefer bize ve Mavi Sürgün'den bahsediyor. Mavi Sürgün'de Halikarnas Balıkçısı'nın Bodrum'a gelişiyle nasıl kendini tekrar yarattığı ve kendini yarattıktan sonra da burada nasıl bir Bodrum yarattığına dair şahane bir e, hikaye anlatıyor Mavi Sürgün üzerinden. Özellikle Latife Tekin ve Halikarnas Balıkçısı ile ilgili bölümleri okurken bir anda kendimi çok şanslı hissettim. Neden? Ben de Bodrum Gümüşlük'te yaşıyorum on bir senedir. Ee, ve buraya geldiğimden beri şunu hep fark ediyorum. Bu denemeleri okurken bunu tekrar hissettim. Latife Tekin ve Halikarnas Balıkçısı gibi insanlar burada o kadar önemli bir şey yapıyorlar ki sözcüklerinden çıkan bir şey var. Bunun adına ne diyebiliriz bilmiyorum. Bir duygu diyebiliriz, bir ruh diyebiliriz, bir yürek diyebiliriz belki. Ee, Oylum Yılmaz kitabında meşe fısıltıları diyor Latife Tekin için. Belki o Latife Tekin'in meşe fısıltıları, Halikarnas Balıkçısı'nın da etrafa yaydığı tohumlardan çıkan bir koku diyebiliriz. Bunun ne olduğunu isim veremiyorum. Ama ben bunu hep iliklerimde hissediyorum on bir senedir. Tüm buradaki yapılaşmaya, tüm kalabalığa rağmen bunları hissediyorum. Ee, ve bunun çok büyük bir şans olduğunu hissettim bu denemeleri okurken. Halikarnas Balıkçısı burada yaşadığı dönem boyunca biliyorsunuz Bodrum'un her yerine çeşit çeşit tohumlar ekti. Burayı bir turunçgiller coğrafyasına çevirdi. Bambaşka ağaçların tohumlarını da ekti. Bugün Bodrum'un her yerinde onun ektiği ağaçlar var. Birçoğu kesilmesine rağmen.
Buradan giderken de, buraya veda ederken de veda ekişleri yapmış ve her yere tohumlar dağıtarak gitmiş. Oylum Yılmaz diyor ki, Bodrum'a istediğiniz kadar bina yapın, oteller yapın. Her binanın, otelin e, temellerinden bu tohumlar uç verecekler. Bodrum'a dağılmış olan bu tohumlar bir şekilde kök salacaklar ve her zaman kendilerini hissettirecekler. Oylum Yılmaz'ın denemeleri bu anlamda beni iyi hissettirdi ama Oylum Yılmaz edebiyatın iyileştirdiği, edebiyatın bir terapi olduğu söylemine tamamen karşı yazarlarımızdan bir tanesi. Çok uzun bir süre ben de edebiyatın bir iyileştirici gücü olduğuna, terapi olduğunu olduğuna inanan, düşünen birisiydim. Fakat e, yaklaşık dört senedir e, arkadaşız biz Oylum'la. E, bu dört sene içinde Kültürel Litera Kitap Kulübü sayesinde e, ve onun katıldığım edebiyat atölyeleri sayesinde e, bu konudaki düşüncem tamamen değişti. Çünkü Oylum'la e, bir edebiyat yolculuğu yapmak demek, edebiyatın gerçeğiyle, insanın gerçeğiyle, yaşamın gerçeğiyle bambaşka açılardan e, yüzleşmek demek. Bugün geldiğim noktada ben de Oylum'a katılıyorum, hak veriyorum. Bu konuyla ilgili de başka bir denemesinde bu sefer Bronte kardeşleri yolumuz düşüyor. E, şöyle diyor kitabında, İngiltere kırlarının içinden geçip insanın kendi doğasına, insanın karanlığına inme cesareti gösteren Bronte kardeşlerden bahsediyor. Onların Jane Eyre ve Uğultulu Tepelerine odaklanıyor özellikle. Uğultulu Tepelerle ilgili yaptığı yorumların bir yerinde şöyle söylüyor, o alıntıyı da okumak istiyorum size. İnsanlar ancak romanlarda ve hikayelerde değişirler demek ister gibidir Emily Bronte. Oysa içimizdeki insanlık dışı, o vahşi, o gerçek, o ilkel yerde hiçbir şey değişmez. Rüzgarla, yağmurla, güneşle, kısacası dünyanın zamanıyla bir dikili taş ne kadar değişebilirse insandaki değişim de o kadardır der. Umutlanmayı ve hikayelerden kendinize bir şifa, bir iyileşme umudu bulmayı kesin. Uğultulu Tepeler'de yazar, doğaya insanlık dışı özgürlüğüyle yaklaşmayı işte bu şekilde başarmıştır. Sonra başka bir denemeye geçiyor. Bu sefer yazma üzerine konuşmaya başlıyor ve yazmakla ölümün ne kadar iç içe, ne kadar yakın olduklarını anlatıyor. Yazmak için şöyle diyor Oylum Yılmaz, ölümsüzlüğe karşı ölmeyi göze alan bir duruş. Sonra Denemelerde yolumuz insanın kötülüğü ve ikilemlerine geliyor. Burada da Herman Melville'in Moby Dick ve Melih Cevdet Anday'ın Teknenin Ölümü isimli kitabındaki aynı isimli şiire yolumuz düşüyor. Tabii ki bu kitapta beni en çok etkileyen meselelerden bir tanesi kadın sorunu. Her alanda olduğu gibi edebiyatta da bir eril hakimiyet söz konusu. Edebiyatın ilk ortaya çıkışından tüm edebiyat tarihi boyunca kadın yazarlar ve edebiyat tarihine damgasını vurmuş kadın kahramanlar üzerine yazdığı denemeye şöyle başlıyor Oylum Yılmaz. Bugün karanlığa yürüyorum. Bir başka yazarımız da şöyle diyor. Yalnızca cadılarda ağaçların karanlığında gezinecek yürek vardır. Latife Tekin, Oylum Yılmaz bugün karanlığa yürüyorum derken Latife Tekin'e sesleniyor. Artık bu kitap boyunca bu denemelerle Oylum'un yanında yürüyüşe çıktığımda onun bugün karanlığa yürüyorum diyerek Latife Tekin'e seslendiğini biliyorum. Oylum Yılmaz'ın okurla yaptığı söyleşilerden bir tanesinde bir okuruz ona şöyle bir soru sormuş. Edebiyat tarihindeki büyük kadın kahramanlar, örneğin Anna Karenina, Madame Bovary, Bihter neden ölüyorlar? Neden yazarlar onları öldürüyor? Neden romanlarda hep kadın kahramanlar ölüyor, bu kadar acı çekiyor diye. Oylum Yılmaz bu soru üzerinden erkek egemen edebiyat kanonuna karşı bir e, itiraz yazıyor. Burada da yanına kimleri alıyor? Tabii ki Latife Tekin'i, Virginia Woolf'u, Ursula K. Le Guin'i, Margaret Atwood'u alıyor. Nurdan Gürbilek'in denemelerinden yararlanıyor. Böylece e, bize edebiyat konu, kanonunda kadına ve kadın kahramanlara biçilen rollerden bir sapma öneriyor. E, burada bayağı gaza getiriyor bizi. Oylum Yılmaz edebiyatı fantastik ögeler içeren bir edebiyat. Dolayısıyla Oylum Yılmaz'ın yazdığı bir deneme kitabında fantastik edebiyattan söz edilmezse olmaz. E, fantastik edebiyata dair Tolkien'i, Yüzüklerin Efendisi'ni odağına alan bir e, denememiz var. Tabii ki bu döneme, denemede yine yolumuz Margaret Atwood'a ve Ursula K. Le Guin'e de düşecek. Kitabın sonuna geldiğimizde Oylum Yılmaz doğduğu ve çocukluğunun büyük bölümünün geçtiği Büyükada'daki bir yürüyüşte oradan adalarda yaşayan yazarlara göndermeler yapıyor. Sait Faik özellikle gönderme yaptığı yazarlardan bir tanesi. Ona dair harika şeyler söylüyor. Ee, doğa dediğimizde, doğa edebiyat ilişkisi dediğimizde aklımıza ilk gelen isimlerden bir tanesi Sait Faik. Ve orada yine edebiyat, edebiyat ve iyileşme, edebiyat ve terapi meselesinin altına, altını çiziyor. Nasıl ki edebiyat okurlarına bir iyileşme, bir terapi sunmuyorsa yazarları için de bu geçerli. Ve şöyle söylüyor Oylum: çünkü hayal edilenin aksine toplumun insan kalbinde açtığı hiçbir yaraya pansuman olmaz edebiyat. Yazdıkça daha çok kanatır, delilleri karartır. Bunda da çok haklı değil mi? Toplumun bizde açtığı bir yara, bugün her gün televizyonu açtığımızda içimizi kanatan bir şeyle karşılaşıyoruz. Bu neden iyileşsin ki? Bu iyileşmesin. Biz o yarayla tüm bunlara itiraz etmeye devam edelim. Edebiyat tüm bunlara itiraz etmeye devam edecek. Eğer iyileşirse, konforlu alana geçerse bunlara nasıl itiraz edecek? Bunlarla nasıl mücadele edecek? Bu arada edebiyata bu şekilde bir misyon da yükleyemeyiz. Sonuç olarak hem e, Oylum Yılmaz'ın romanlarından hem de denemelerinden bana ulaşan şey edebiyat bir anlama yolculuğu. Biz edebiyat aracılığıyla anlıyoruz. Neyi anlıyoruz? İnsanı anlıyoruz, yaşamı, kötülüğü anlıyoruz, iyiliğin ne olduğunu anlıyoruz. İyi edebiyat bize bunları anlatıyor. Biz Oylum'la yaklaşık dört senedir Kültüra Litera Kitap Kulübü adı altında bir kitap kulübü yürütüyoruz. Son toplantımızda da doğa yürüyüşlerini konuştuk. Katılımcılarımızdan bir tanesi de yine arkadaşımız olan yazar Işıl Aydın'dı. Bu kitapla ilgili çok güzel bir ifade kullandı. Şiirsel bir öykü dedi doğa yürüyüşleri için. Ona çok katılıyorum. Bence bu kitabı anlatan en iyi ifadelerden bir tanesi. dokuz tane çok kapsamlı deneme okuyoruz ama e, Oylum'un dili, dilinin sadeliği, anlatım biçimi ve denemeler hem denemelerin içinde hem denemeden deneye, denemeye geçerken e, o kadar güzel bir yolculuk yapıyoruz ki gerçekten de şiirsel bir öykünün içinde gidiyoruz diyebiliriz. Bu kitapla ilgili Doğan Kitap'a bir teşekkür borçlu olduğumu düşünüyorum okur olarak. Genelde edebiyatla ilgili deneme kitapları çok ilgi gören kitaplar olmuyorlar. Buna rağmen Oylum'un bir deneme kitabı hazırlaması, Doğan kitabında böyle bir deneme kitabını yayınlaması bence çok çok önemli, çok kıymetli bir şey. Biz maalesef okumayı seven bir toplum değiliz. Okuyorsak da kolay metinler okumayı, çabucak tüketmeyi ve keyif almayı amaç ediniyoruz. E, halbuki e, edebiyat okuru olmak böyle bir şey değil. Çok yönlü olmayı gerektiriyor. Sadece edebiyatla da sınırlı kalamazsınız bence. Felsefeden sosyolojiye, e, bilimsel kitaplardan sanat kitaplarına birçok konuyla da ilgilenmek gerekiyor. Çünkü e, bir kitap sizin karşınıza geldiğinde e, anlattıkları ancak sizin anlayabildiğiniz kadar oluyor.
Kendinizi ne kadar çok zenginleştirirseniz okuduğunuz kitaplar da size o kadar zengin olarak gelecekler. İyi örnekleri tabii ki var. Oylum Yılmaz'ın bu kitapta da yer verdiği Nurdan e, Gürbilek'e selam yolladığı gibi e, Nur, Nurdan Gürbilek e, bu konuda önemli isimlerden bir tanesi. E, iyi deneme kitaplarımız da var ama sayıları çok yetersiz çünkü okuru çok az. E, bunların sayısının artması gerekiyor. E, bu da nasıl olacak? Bizim okumamızla olacak. O yüzden bu şahane kitabı e, herkesin okumasını çok isterim. Dilerim daha çok kişiye ulaşır, e, daha çok e, okuru olur bu kitapların ve böylece yayın evleri edebiyata dair daha çok deneme kitabı yayınlayabilirler. Bu kitabın çok önemli yaptığı bir şey daha var. O da Oylum Yılmaz edebiyatını bize anlatıyor. Oylum Yılmaz'ın yaşamda ve edebiyatta nerede durduğunu anlatıyor. Edebiyat söz konusuysa Oylum Yılmaz'ın tavizsizliğinin bir belgesi gibi bu kitap. Bugün artık şunu çok iyi biliyoruz ki her şey her şeyle bağlantılı. Bizim yaşam tercihlerimiz, neyi okuduğumuz, neyin yanında yer aldığımız dünyanın başka bir yerini etkileyebiliyor. Buna şöyle çok basit bir örnek e, verebilirim. Örneğin tercih ettiğiniz bir kahveci, kahve aldınız. O kahvecinin bağlantılı olduğu diğer ticari şirketlerden bir tanesi ya da kendisi bir silah tüccarı olabilir. Bu durumda savaşa destek vermiş olmuyorsunuz sadece. O silah firmasından silah alıp av turizmi adı altında e, kutuplarda e, bir kutup ayısını avlamaya giden bir avcıya da destek oluyor olabilirsiniz. Doğa yürüyüşlerinden yola çıkıp size çok uç bir örnek verdiğimi düşünebilirsiniz ama burada ben bir kitap daha önereceğim size. Richard Powers'ın Her Şeyin Hikayesi isimli kitabı. Dünyanın herhangi bir yerindeki bir ağaca zarar verdiğinizde dünyanın başka bir yerinde nasıl olumsuz bir şeye neden olduğunuzu, nasıl bir kötülüğe neden olduğunuzu çok iyi anlatan kitaplardan birisi. Doğa yürüyüşlerinin de kendi diliyle, kendi anlatımıyla aslında her şeyin birbiriyle ne kadar bağlantılı olduğunu anlatan bir kitap olduğunu düşünüyorum. Zaten insana dair ne okuyorsak her şeyle bağlantılı bir şey okumuş oluyoruz. Oylum Yılmaz'ı hayranlıkla ve takdirle okuduktan sonra şu çok e, mutlu etti beni. Evet dedim, ben de Oylum Yılmaz'ın durduğu yerde duruyorum yaşamda ve edebiyatta. Ve durduğumuz bu yer o kadar doğru bir yer ki doğa yürüyüşlerini okuyarak da herkesi durduğumuz bu yere davet ediyorum.
Kitabın sonunda, son sayfasında Oylum Yılmaz'ın şu cümleleri var. Aklımda, daha doğrusu yüreğimde beni ormana, beni büyük adanın kızılçam ormanlarına, beni hikayelere çağıran bir fısıltıyla yaşıyorum hep. Hiç susmuyor. Ancak yazarken o fısıltıya cevap verebiliyorum. Edebiyatı hayatlarımızın vazgeçilmez bir parçası yapan okurlar olarak ışığa koşan pervaneler gibi biz de bence bu fısıltıların etrafına koşuyoruz, bu fısıltıların etrafında buluşuyoruz. Doğa yürüyüşleri doğayla olan bağlantımızı farklı bir şekilde yeniden kurabilmemiz için bize bir yol gösterirken, erkek egemen edebiyat kanonuna karşı da müthiş bir itirazı seslendiriyor. Bana çok güç verdi, azim verdi, beni gaza getirdi bu anlamda bu kitap. O yüzden diyorum ki yaşasın edebiyat, o yüzden diyorum ki yaşasın karanlığa yürüyen cadılar. Şu an Londra'da olan Oylum'a, oğlu canım Ethem'e ve sevgili eşi Mahir Ünsal Eriş'e, Londra'nın kırlarına, ormanlarına, meşelerine buradan selam söylüyorum. İyi ki varsın Oylumcum, iyi ki yazarımızsın. Ve tüm edebiyat severlere diyorum ki lütfen ama lütfen ne kitapsız, ne kedisiz, ne şiirsiz kalın. Hoşça kalın.